Şampiyon duruşundan belli olur. Misliye özel şampiyon oranlarla her gün daha yüksek oranla oyna, kazanınca da şampiyon gibi kazan. Çünkü şampiyon duruşundan belli olur. Tüm normallerin üzerinde şampiyon oranlarla sen de Misli'de oyna, bir farkın olsun.
Yani inanılmaz şeyler olmaya devam ediyor. İnanılmaz şeyler de olmaya devam edecek. Sports Digital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Boyner Nav'ın sunduğu Insider 25. bölümle karşınızdayız. Bu hafta Oğulcan'la değiliz. Bu hafta Alpaslan'layız. Hoş geldin Alpaslan.
Sen de hoş geldin abi.
Tatil başlamadan Oğulcan tatile çıktı. Buradan da sevenlerine duyurulur. Bir sonraki bölüm için kendisini PFDK'ya sevk ettik. Bakalım bir sonraki bölümde olabilecek mi? Ceza tayinine yer olacak mı? Başlayalım mı?
Başlayalım abi. İlk olarak herkesin merakla beklediği Süper Kupa sorusunu sormak istiyorum. Biliyorsun Süper Kupa 7 Nisan'da Şanlıurfa'da oynanacak. Ancak 3 Nisan günü Fenerbahçe Başkan Vekili Erol Bilecik'in bazı açıklamaları olmuştu. Bu açıklamalarda Bilecik, Süper Kupa'ya Fenerbahçe'nin A takımının gitmeyeceğini ve bu maçın 90 dakikalık bir maç olmayacağını deklare etmişti. Süper Kupa ile alakalı birçok senaryo da sosyal medyada dönüyor. Belki görüyorsundur.
Hı.
Son bilgileri de sana sormak istiyorum.
Net bir şey var. Fenerbahçe A takım ve Fenerbahçe takım kaptanları Süper Kupa'ya çıkmak istiyorlar. Şanlıurfa'ya gitmek ve o kupayı kazanmak istiyorlar. Futbolcu tarafı bu. Yönetim tarafında herhangi bir karar değişikliği veya esneme yok. Oraya 7 veya 9 kişiyle takımı ikiye bölecekler çünkü U19 takımını. Oraya gidilecek ve 6 kişiye kadar bir düşüş planlanıyor. Onun ardından da maçın tatil edilmesi, teyit edilmesi planlanıyor. Burada da zaten 6 kişiye düşmek için sakatlık senaryosu devreye girebilir. Kırmızı kart senaryosu devreye girebilir ama Fenerbahçe maçı tamamlamadan gideceği ekiple birlikte orada bu organizasyonun içinde bu şekilde bulunup dönmek istiyorlar. Böyle de olursa Türkiye Futbol Federasyonu eğer farklı bir tutum sergilemez veya farklı bir talimatta esneme, esneklik yoksa maç tamamlanamayacağı için Fenerbahçe sevk edilecek PFDK'ya. Sevkten sonra da Fenerbahçe'nin cezaları belli olacak ve o maç tamamlanamadığı için de kupa töreni yapılmayacak. Eğer bir kez daha üstüne basarak söylüyorum, bir değişiklik olmaz ve Türkiye Futbol Federasyonu bir talimat değişikliği yapmazsa, çünkü tamamlanamadıktan sonra da bir kupa töreni olamayacak. Oraya giden Galatasaray veya Fenerbahçeli taraftarlar, futbol severler de böyle kısa süreli bir maç izleyecekler. Şu anki planda, görüntü de bu. Hatta şununla ilgili bir şey söyleyeyim. Pazar günü gidilecek mi diye hala soran taraftarlar var. Özellikle Fenerbahçe tarafında. Onunla ilgili de şu konu bence önemli bir detay olacaktır. Pazar günü Süper Kupa'nın oynanacağı güne Fenerbahçe bir antrenman koydu. Takım da bundan haberdar. Evet istiyorlar. Evet oynamak, o kupayı da almak, kazanmak istiyorlar. Bunu da yönetime deklare etti takım kaptanları takımın yerine. Ama şu an için yönetim hala aynı noktada. Bu arada U19 konusunda ilk biz konuşmuşuz galiba Insider'da.
Evet.
Ben de farkında değildim. Hatta işte o zaman U19'a çıkalım diyordun, ne oldu? Ya ben o gün şunu söylüyordum. Kısaca izninle de konuşayım o konuyu. Yani o gün söylediğim şey çok basit. Bir tepki gösterin çünkü burada Avrupa mevzu bahisken ertelenmeli derken yine kes biçler, işte sosyal medyada yapılanlar, enteresan işler. Böyle çok 30 saniye falan harcayacağım ki burada Insider izleyen 150-200 bin her hafta bölümümüze teveccüh gösteren izleyicilerimize saygısızlık olmasın. Zaten gerçekten neler orada söylediğimi hiç kesmeden tulum şeklinde izleyenler biliyor. Ardından daha sonra yayında söyledikten sonra sadece o kısmı kesip iki videoyu birleştirip de işte sosyal medyada 3-5 tane fav alıp 20-30 doların peşine düşen ahlaksızlar zaten gerekli cevabı sadece benden değil, sosyal medyada bizi takip eden ve gerçeği bilenlerden de tepki alıyor. Şimdi ne olacak Süper Kupa sonrasında veya neden Fenerbahçe oraya U19'u götürüyor onu söyleyelim. Şimdi sahaya çıkmazsan daha farklı cezalar alabilirsin. İşte yöneticilerden, mevcut takımdan, takımın geneline de veya Fenerbahçe'nin o kendi futbol takımına da ciddi cezalar çıkabilir. Çünkü Fenerbahçe hükmen yenildikten sonra sevk olacak. PFDK'ya sevk edilecek ve durum değerlendirilecek. Yani Fenerbahçe'nin alacağı cezalar işte Ziraat Türkiye Kupası'ndan men gibi. Çünkü Süper Kupa'ya çıkmadığın zaman devamında bu tarz cezalarla karşı karşıya kalabiliyorsun. Onun dışında takıma direkt cezalar gelebilir. Puan silme vesaire gibi. O yüzden bunun önüne geçmek için gidilecek ama maç oynanmadan bir şekilde geri dönülecek. Planlama bunun üzerine yapıldı. Hatta İsmail Hoca da kuvvetle muhtemel gitmeyecek. Şu anki düşüncesi o. Tabii pazar günü veya cumartesi günü maçtan önce kafile giderken başlarında olayım der belki ama biz de bugün Insider'ı çekerken takımın izinli olduğunu da söyleyelim ki zaten dün sosyal medyadan yapılan paylaşım da çok net. Olympiakos maçı hazırlıklarına başladık. Dün de bir anket yaptık. Kamuoyu yoklaması yapıyor Fenerbahçe diye. Kişi kendinden bilir şey ama cümle, yani ben şunu söyleyeyim, beni yakından tanıyanlar bilir. Yani kim isterse istesin, ben öyle kamuoyu yoklaması için bir takıma veya X bir kişinin şahsına menfaat sağlamak için o sosyal medyadan tweet atmam ki zaten o denilenleri yapıyor olsaydık bugün çok daha farklı yerlerdeydik. Ekranda değildik. Bunu da bilsinler. Tanımadan çünkü konuşmak çok kolay. Bu eklemeyi de yapayım. Biraz doldum çünkü. Çünkü şimdi bir şey yaparsın, tamam mı Alpaslan? Sen bir hata yaparsın veya ben bir hata yaparım. Ya da genel anlamda ikili ilişkilerde de bir problem yaşarsın. Burada seni karşındaki rahatça eleştirebilir ya da sana bir yargı cümlesinde de bulunabilir. Çünkü seni tanıyor. Ama burada tanımayanlar küçük 5 metrekarelik odalarındaki hayal dünyalarından ve kalkmadıkları bilgisayar koltuklarından, amiyane tabiri olacak, özür dileyerek söylüyorum, racon kesmeye çalışıyorlar. Hayattaki varlıklarını idame ettirmek için maddi menfaatler üzerinden çıkar sağlıyorlar. Boş yapıyorlar yani işin özeti. O yüzden çok da aslında takmamak lazım diyorum ama işte takıyorum. Bu da benim eksim olsun.
Biz devam edelim diyorum ben abi. Sana Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu seçimini sormak istiyorum.
Doğru.
Bayağı tansiyonlu geçecek gibi duruyor o seçimlerde. Divan Kurulu Başkanlığı için adaylar belli oldu mu? Son bilgileri de almak istiyorum senden.
Sports Dijital olarak haberleştirdik bu konuyu. Aziz Yıldırım, Şekip Mosturoğlu'nu Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'nda aday olarak gösteriyor ve desteğini de açıkladı. Peki diğer taraf gibi gözüken şu an mevcut yönetim Yani bir tarafı muhalefet olarak değerlendirdiği için Fenerbahçe'ye mevcut yönetimi, ben de onların sözünden yola çıkarak bunu söylüyorum. Ali Koç ve yönetimi de Vefa Küçük'ü aday gösterecekler. Yani bir önceki Yüksek Divan Kurulu Başkanı'nı ve Şekip Mosturoğlu'nun karşısına destekledikleri aday olarak çıkaracaklar. İki Fenerbahçe camiası için önemli kıymetli isim ama benim hayat prensibim olarak hep söylediğim bir şey var. Gençlerin önünü açalım. Yaşlılara saygı duyalım. Yaş olarak tecrübelilere, onursal başkanlık gibi birçok makam varken onların devamlılığını sağlayalım. Yaptıklarını hayattayken takdir edelim. Hayattan göçüp gittiklerinde de yad edelim, unutmayalım. Ama belli bir yaş üzerine geçmiş kişilere de artık bir noktada tamam demesi gerekiyor. Bunu medyada yapanlar da var. 75 yaşlarına, 80 yaşlarına gelip hala gençlerin önünü açmayanlar var. Aynısı kulüplerde de var. Oturdukları koltukların ağırlıklarının, onların onlara verdiği yetkiler noktasında da hiçbir şekilde kopamayan kulüp başkanları da gördük yıllarca. Bunun da farkındayım. Vefa Bey çok kıymetli bir insandır. Fenerbahçe camiasında takdirini kazanmıştır. Ama şu an mevcut içinde bulunduğu durumda Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı için enerjisi ne kadar vardır bu tartışılır. Şekip Mosturoğlu da kumpas noktasında Fenerbahçe için cezaevine girmiş. Önemli bir değeridir Fenerbahçe'nin. Bu yaşananların ardından da kanun önünde de bu yaşananlar net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Kumpas olduğu ve artık herhangi bir soru işareti de kalmamıştır bu konuda. 3 Temmuz'dan bahsediyorum. O yüzden Şekip Bey'e de ben bir taraf değilim, kongresi de değilim. O yüzden rahatça konuşabiliyorum. Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı da çok yakışacaktır. Ben de yıllarca bu camianın içinde takip eden, muhabirliğini yapan, gazeteciliğini yapan biri olarak bir fikir beyan ediyorum. Her zaman söylediğimde bir şey var. Bu iş sıra işidir yani. Görevini yaparsın, bırakırsın. Bence şu anda da nasıl söylenir burada tam bilmiyorum ama geçmiş senelerde yaşananlardan sonra, Şekip Bey'e de şahsi noktada yapılan haksızlıklardan sonra bence tek aday girmesi en doğru yoldur ama biz de haberciliğimizi yapmak zorundayız. Aziz Bey Şekip Bey'i destekleyecek, Ali Bey de Vefa Küçük'ü aday olarak gösterecek. Şu andaki Yüksek Divan Kurulu Nisan'ın sonunda biliyorsun. Son durum bu. Bu arada sohbet gayet güzel ilerlerken giyim sponsorumuz Mizuno'ya da büyük teşekkürlerimizi yollayalım. Niye teşekkür ediyorum? Birazdan bunu anlayacaksınız. Bir önceki yayında da siyah tişörtü giymiştim. Bugün de bu beyaz tişört geldi. Çok teşekkür ediyorum kıymetli Mizuno yetkililerine ve bayram öncesinde de bizler de sizin için hafta içi çalıştık ve indirim koparttık Mizuno'dan. Buradan çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadılar. Insider 20 koduyla Mizuno.com.tr'ye girip %20 indirimle bütün ürünleri göz gezdirip alışveriş yapabilirsiniz. Bir kez daha yeri gelmişken hem çevreci olan hem yaptığı çevreci projelerle adından sıkça söz ettiren Mizuno'ya da hem bu indirim için hem de bu yaptıkları için bir kez daha teşekkür ederim.
Abi geçen hafta da dikkatimi çekmişti. Bu hafta da üzerindeki dikkatimi çekiyor. Umarım bize de düşer diyelim. Ben de bu Insider 20 kodunu kullanarak alışverişimi yapacağım diyeyim ve konulara devam edelim.
Insider izleyicilerine özel Insider 20 kodu %20 indirimle Mizuno.com.tr'de hepinizi alışverişe davet ediyoruz. Tabii ki bir tane programda hatırlarsan Ramos üstü göndermiştik hediye. Bu hediyelerimiz de devam edecek. Çünkü çok büyük bir teveccüh var. Biz de bu teveccühü karşılıksız bırakmayalım.
Fenerbahçe'deki sakatların son durumunu da sormak istiyorum sana. Adana Demirspor maçında Livakovic yedek kulübesindeydi.
Onun sakatlıkla bilgisi yok.
İsmail Yüksek, Mert Hakan ve Fred de forma giymedi. Onların da son durumunu öğrenmek istiyorum senden.
İsmail Yüksek'te üst adalede ödem vardı. Ondan dolayı idmanlara çıkmıyordu. Milli takımdan da sakat döndü. Kuvvetle muhtemel Olympiakos maçına yetiştirilecek. Ödem altında ciddi bir yırtık yok ise. Fred'in de sakatlığının devam ettiğini söyleyelim. Bireysel çalışmalardan artık yavaş yavaş sıyrılıp saha içi toplu çalışmalara başladı. Fred de Olympiakos maçına yetişecek gibi duruyor. Eğer bir komplikasyon olmazsa, bunu niye diyorum? Kendimi garanti almak için değil. Çünkü bir yaşanan süreç ve bu iyileşme sürecinden sonra sahalara döndü. Milli takım arasındaki o ilk iki idmana çıktı. Dönüşünde sakatlandı yani. Oradaki o eski sakatlığıyla da ilintili bir durumdu ama eski sakatlığı çok uzun süre onu sahalardan uzak bırakmıştı. Bu tarz komplikasyonlar olabiliyor. Yine benzer bir durum oldu. Şu anda Fred'in durumu iyiye gidiyor ve iyiye gittiğini de şuradan anlıyoruz. Artık saha içinde toplu çalışmalar da başladı. Toplu çalışmalara başlamak ne demek? Artık takımla kısa süre içinde ilk bölümde çalışmalara başlayıp birkaç günlük o ilk bölümdeki tempolardan dönüşler falan hep anlatıyorum ya ben sakatlıkta. Ağrı hissetmediği noktada da Fred'in geri dönüşü mümkün. Sen sormadın ben söyleyeyim. Çağlar'la Becao ikisi de 90 dakika çıkarır mı çıkarmaz mı? Büyük ihtimalle onlar da önümüzdeki günlerde, çünkü en yakın maç Olympiakos maçı olarak duruyor. Oraya kadar %100 bir şekilde hazır olacaklardır.
Çağlar'la Becao'nun durumunu aktarmışken benim de aklıma Cengiz ve Serdar Aziz'in de durumları geldi. Onu da sana sormak istiyorum.
Serdar Aziz evet sakat. Sakatlığı devam ediyor. Takımdan ayrı şu anda. Cengiz Ünder biliyorsun Trabzonspor deplasmanında kalçasından bir sakatlık geçirmişti. Topla çalışmalara başladı. Cengiz Ünder'in ben yakında takıma katılmasını bekliyorum. Mert Hakan Yandaş ise milli arada bir zorlama oldu. Eski sakatlığına bağlı. O zorlamadan sebep bir süre daha sahalardan uzak kalacak ama bu saydığım isimler Olympiakos maçına yetişecek gibi duruyor şu anda.
Fenerbahçe'yi kapatıyorum. Ben Türk futbolunda gündemde olan bir diğer konuyu sana sormak istiyorum. Yabancı hakem biliyorsun gündemimizde. Bu konuyla alakalı bir gelişme var mı?
Süper Kupa noktasında aslında evet, Türkiye Futbol Federasyonu yabancı hakem isteğini reddetti. Fenerbahçe'ye de bunu yazılı olarak gönderdi. Bunu hatırlarsan haberleştirdik Sports Digital'de. Ancak şöyle bir sıkıntı var burada. Reddetmeseler bile zaten yönetecek yabancı hakem bulamamış Türkiye Futbol Federasyonu. Hatta içeride konuştuğumuzda tabii ki başka sebepler de var ama hakem de bulamadık diyorlar. Bu da artık Türkiye Futbol Federasyonu'nun işleyişinin nasıl durumda olduğunun apaçık göstergesi. Ben utandım açıkçası, nasıl bulamazsın yani yabancı hakem. Kaldı ki Yunanistan, Yunan Ligi'nde biliyorsun yabancı hakemler var. Orada da bizden daha büyük infialler yaşandı. Hatta voleybol müsabakasında bir tane emniyet mensubunu Yunanistan'da biliyorsun saldırdılar ve bu olay ölümle sonuçlandı. Hani orada bizim burada yaşadığımız kaosun 25 katı falan varken Yunan Futbol Federasyonu bütçe anlamında da çap anlamında da Türkiye Futbol Federasyonu'nun çok gerisindeyken onlar bile yabancı hakem bulurken biz yabancı hakem bulamadık diyorlar ama bilmiyorum, çok da mantıklı gelmiyor bana bu. Ama bu bilgiyi de es geçmeyelim. VAR'a yabancı hakem gelme konusunda, getirme konusunda Kulüpler Birliği'nin ciddi bir çalışması var. Hani madem orta hakem olmuyorsa bari VAR olsun. Kalan 7 haftada da bu şekilde ilerleyelim diyorlar. Saha içinde Kulüpler Birliği'ndeki 17 kulüp bu düşüncede. Bu 17 kulübün tamamı hem saha orta noktasında hem de video yardımcı hakem noktasında yabancı hakem gelsin istiyorlar ama yabancı hakem konusunu sana kısmen anlattım. Az önce söylediğim sözler yine bu konuda da geçerli ama VAR'a bari yapalım yabancı hakem diyorlar. Gerçi VAR'a yabancı hakem gelirse de böyle kağıt üzerinde ve görüntüde devre dışı bıraktıklarını iddia ettikleri Halil Umut Melerler, Abdülkadir Bitigenler veya bu minvalde rezaletle saha içindeki yönetimleri sonuçlanmış hakemler nerede iş bulacak? Nerede görev yapacak? Ama unutuyorlar ki daha kritik noktaya gönderiyorlar. Ben hep bunu söylüyorum. Başarısız adamı daha bir üst seviyeye çıkarılan ikinci bir kurum var mıdır? MHK ve Türkiye Futbol Federasyonu dışında yoktur. Yani hayat da böyledir. Bir hata yaparsan bedelini ödersin. Burada hata yapana ödül veriliyor. Ya Mete Kalkavan'a nasıl eleştiriler geldi? Nasıl tepkiler geldi? Hakemliği sona erdi. Hakem direktörü yaptılar adamı. Daha ne konuşacaksın yani? Böyle kafalarından bir title uydurdular. Yani inanılmaz şeyler olmaya devam ediyor. İnanılmaz şeyler de olmaya devam edecek. Hatta bu yabancı hakem konusunu da çözecek kapasitede ve network'te değil Türkiye Futbol Federasyonu. Bunu da üzülerek söyleyeyim.
Yabancı hakem tiradının arasında aslında Kulüpler Birliği'ne de değindin.
Hı.
Kulüpler Birliği de yakın zamanda toplanacak. Buradan sence ne gibi kararlar çıkacak?
Şu an 4 tane kulüp yazılı olarak Kulüpler Birliği'nde biz Türkiye Futbol Federasyonu birleşelim, istifaya davet edelim düşüncesi var. İlerleyen günlerde bu sayı 10-11'e çıktığında resmi adımlar atılacak ve Türkiye Futbol Federasyonu Kulüpler Birliği resmi olarak istifaya çağıracak. Peki Kulüpler Birliği istifaya çağırsa bile TFF ne yapacak? Şu anda kaosun ana sorumlularından biri olduğunu düşünmüyor Mehmet Büyükekşi. Hafiften gülüyorum bunu anlatırken çünkü bazen izahı olmayan şeylerin mizahı olur. Hiçbir şey olmamış gibi şu anda kulüp başkanlarının kendisine söylediği şeyleri de görmezden ve duymazdan geliyor ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun istifasını, yani daha doğrusu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin istifasının da kendi öz düşüncesini söylüyorum, herhangi bir işe yaramayacağını, Türk futbolunda bir katkı sağlamayacağını düşünüyor. Bu %100 net Sayın Büyükekşi'nin düşüncesidir. İstiyorsa da yalanlayabilir ama ben haberin de arkasındayım, sözümün de arkasındayım. Hiç öyle istifa etmek gibi bir arzusu yok. Biz hatırlarsan bir önceki bölümde Nisan ilk haftası ya da ortasına doğru adayları konuşuruz demiştik. Adaylar konuşulmaya başlandı. Ahmet Nur Çebi ile ilgili bazı haberler çıktı. Dün Kulüpler Birliği'ne sordum. Hatta Hasan Arat, Sayın Başkan, Beşiktaş'ın Başkanı Hasan Arat da Kulüpler Birliği'nden birkaç kişi aramış. Böyle bir durum mu var ya falan diye haberler düştükten sonra Kulüpler Birliği'nde de hayır böyle bir durum yok diye birkaç tane yönetim seviyesinde Hasan Bey'i de tırnak içinde söylüyorum Beşiktaş özelinde bir rahatlatmışlar, hani öyle bir düşüncemiz yok diye. 1,5 aydır ismi çıkan isimlerden biri var. Eski Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mahmut Özgener. Kendisinin de açıklaması var. Düşünmüyorum diye. Yine keza dün haber oldu. Murat Sancak. Kendisine de sordum. O gün sağ olsun yayınımıza bağlandı. Kesinlikle düşünmüyorum Yağız. Ben aklımı yitirmedim dedi Murat Bey de. Başka kim kaldı?
Başka da bir isim kalmadı. Zaten TFF Başkanlığı da şu anda giyilecek bir ateşten gömlek bence. Kimse de bu göreve...
Çok kuvvetli birinin gelmesi lazım oraya. Yani devletle ilişkileri iyi olan, kulüplerle ilişkileri iyi olan, kulüplerle Türkiye Futbol Federasyonu arasında denge olabilecek, kaybolan son dönemdeki Türkiye Futbol Federasyonu'nun özellik noktasındaki gücünü tekrar geçmiş yıllardaki gibi sağlayacak. O yüzden bu gelecek Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın çok kritik rolleri olacak. O yüzden çok doğru biri gelmeli. Yoksa daha da yokuş aşağı götürebilir bizi. Orada Türkiye Futbol Federasyonu'nun başına gelecek yanlış bir isim.
Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da bahsettik.
Son olarak da sana aslında iki soru soracağım. İlki Galatasaray'ın Avrupa Ligi son 16 playoff turunda karşılaştığı Sparta Prag'da forma giyen Angelo Preciado'ya bir ilgisi var mı? İkinci sorum ise Kaan Ayhan'ın sözleşmesinin uzatılması hakkındaki son durum nedir? Bu iki soruyu sana sormak istiyorum.
Kaan Ayhan'ın menajeri İstanbul'a geldi sözleşme uzatma görüşmeleri için ve belli bir noktaya gelindi. Büyük ihtimalle iç transferdeki yakın dönemde duyacağımız Galatasaray üzerindeki hamlelerden biri de Kaan Ayhan'ın kontratının uzatılması olacak. Preciado için de Türkiye'den bir menajere yetki verdi Galatasaray ve oyuncuyla ilgileniyor. Şu an resmi teklif yapıldı mı dersen hayır, ama Preciado'nun temsilcisine şartlarını sorduğunu söyleyelim Galatasaray'ın. 25. bölümün sonuna geldik. Sevgili Alpaslan, ağzına yüreğine sağlık. Biliyorsun her program sonunda plaka koduna göre selam yolluyoruz. Bu haftada 25, yani Erzurum'a selam yollayalım. Erzurum'daki takipçilerimize, izleyicilerimize. Hepinizin şimdiden mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun. Şimdiden kutlayalım. Hepinize mutlu bir bayram tatili diliyoruz. Insider'da biz de bayramda kısa bir ara vereceğiz. Memleketimize gideceğiz. Ama Sports Dijital'de yayınlar devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. 26. bölümde bayramdan hemen sonra görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.